Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube bu bölgede kullanılamıyor hatası nasıl çözülür bunu göstereceğim. Ee, bu YouTube çocuklara yasak, bakın daha fazla bilgi. Ya şuna tıklayabiliyoruz. O zaman bunu sizlerle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ben gireyim kids youtube nokta com'a youtube nokta com'a. Bu çocuklar için diyor. youtube nokta com kids. Bunu nedeniyle ben doğum tarihimi değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle. Buradan da e, oturum açın kısmına geleceğim. Ama açılırsa olacak herhangi bu. Şu aç. <laughs> Ya şuradan google nokta com'a girişim. Şurada ve hesabı yöneteceğim arkadaşlar. Buraya da doğum tarihi yazıyoruz. Doğum tarihi. Doğum tarihi yazdık. Bakın şu an doğum gününüz bu kısmına tıklıyoruz. Bu doğum tarihini değiştireceğim arkadaşlar. Değiştireyim. <laughs> Ve şu an ayırma gelmesin. De şöyle değiştireyim. Şöyle. O zaman bunu on üç diyelim. Şöyle. Ay. Şöyle ben Şubat diyeceğim. Şubat iki bin on üç. Yanlıştı. Evet, niye değişmiyor arkadaşlar? Bu ayar hesabınız için değiştirilemez. Buradan bir hesap açacağım arkadaşlar. Bir de hesap açacağım. Yeni hesap, buradan bir hesap açacağım. Ben şu an doğum tarihimi değiştireceğim arkadaşlar. Doğum günü yazıyoruz. Şöyle. Bak şu an bu göstereyim arkadaşlar şöyle. Evet, devam etmeden bu hata, bakın gördüğünüz gibi uyarı. Devam etmeden önce birkaç adımı tamamlamamız gerekiyor. Family, Family Link'e git diyorum. Evet, doğum tarihime giriyorum. iki bin on üç. O zaman bunu seçiyorum. Bunu nasıl kaydırabilirim? on üç. Yaş onayla diyorum. Ve yarın on üç yaşına girmiş oluyor. Ama yine on iki yaparsa bak şu an yaşı onaylamıyor. Yani on üç yaşını onaylamaz aslında. Bu hesabı silmeyin. Silerseniz bunlar da göstereyim, hesabı silmeyin. Ama bunu hayır yapın.
Ama silmeyin. Bu şekilde silmiyor. Silmeyin. Ben şu an silmeyeceğim aslında. Bak şu an ben YouTube'a gireceğim. YouTube. Ben şu an bunu Google Chrome'da açacağım. Ben Enter yaparak göstereyim. Enter'da bir şey yok. YouTube'da bir uygulama yok. Şu an bu ebeveyn tarafından yönetiliyor. Bak şu an buna ee, bir ebeveynden yardım alın diyor. Başlayın diyorum. Buradan bunu seçiyorum. Bak şifreme gireceğim. Şöyle gireyim. Ozan bir beş yedi beş M T. Sonraki diyorum. Bu işlem birkaç zaman alabilir diyor. Bak bir hata oluştu. Bunu e, izleyip göstermek için yapacağım. Ama izlemiyor. Görmüyor arkadaşlar. Şunu izleyeyim. Bu da olmuyor arkadaşlar. Google nokta com'a bir şekilde girebiliyorum. Ee, yani kaç yaşındayım diye seçenek var. Yani silinen YouTube kanalları buraya kurtarmış olacağım. Ve bu on iki yaşında diyor. Bak şu anda ben doğum gününü göstereyim şöyle. Evet, şu seçeneğe tıklayacağım. Bak şu an on üç Şubat iki bin on üç. Bunu değiştiremiyoruz. Bak YouTube kanalları girmiyor. Ama neden? Şu an on iki yaşındadır. Bak şu an buna girmiyor. Ben buna gireyim. Girmiyor. Şu an bu YouTube'u. Bak şu an çocuklara yasak bu. Tarih şu an var ama şurada bir on üç Şubat iki bin on üç. Şurada on üç diyor. Ya on üç. Şöyle yapayım. Ee, ben buradan göstereyim arkadaşlar. Ben İngilizce gireceğim şurada. Var mı? Şöyle gireyim. Evet bu e, uzak adresimi ben buraya gireceğim aslında. Ben şu an gireyim. Ben buradan yeni disk açmamız gerekiyor. bir sekiz bir yedi bir yedi üç dokuz iki. Yani keşfedildi kısmında var. Bunu göstereyim. Buna tıklayarak göstereyim hemen. Ben şu an bağlayayım. Evet, bağlanacak mı? Bağlantı kuruluyor diyor. Lütfen okuyun diyor. Ben bu uyarıyı bir daha göstermeyeceğim. Bu on iki, on bir saniye bak. on sekiz, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve sıfır saniye. Kabul et diyorum.
Ve bu uyarıyı kabul et diyorum. Yayını başlat diyorum. Ben YouTube'u açacağım bu türlü bu. Bakalım. Şu an e, kurulacak mı? Ha? Şu an gördüğünüz gibi bak şu an buradan YouTube nerede? YouTube'u yükleyeyim. Evet, uygulamayı <laughs> sil diyorum. Bunu yüklüyorum. Yük indir diyorum. <laughs> Ayarlar diyor. Evet, YouTube'u tekrar yüklüyorum. İndir diyorum. İndirmiyor. Ha. İndir. Saklama yok. Şu anda göstereyim. Geçmişi ve siteleri sil diyorum. Dışarı aktar. Şu an Face I D diyor. Şu an e, son aramayı sileyim şuradan. Şu <laughs> sileceğim. Silindi gör. Evet, mesajları sildim. Bak şu an bunu sil. Buna girme. Yükle. Şu an gördüğünüz gibi indir diyor. İndir. İndir. İzin ver diyorum. Bunu silmek gerekiyor. Hesapları sileceğim. Bak şunu sileceğim aslında. Sileceğim. Bunu silmeyin. Ve tümünü seç. Çöp sepetini seçiyorum. <laughs> İndiriyor, indir. Evet, YouTube'u indiriyor gördüğünüz gibi indiriyor. YouTube'u açıyorum gördüğünüz gibi. Şu an bununla devam edeceğim. Açmıyor. Açayım şöyle. Bakın şu an açılıyor. Açılsın be. Aç ne? Ha, bu YouTube bu bölgede kullanılamıyor. Daha fazla bilgi diyelim şöyle. Şu an YouTube'u aç. YouTube aç. Bak maalesef hesabınızla mobil web için YouTube'a erişemezsiniz diyor. Kapatayım. Ve evet. Gördüğünüz gibi yapıyoruz şöyle. YouTube Kids'e gireyim. Evet, ben çocuğum diyorum. Gözetim altındaki hesapla oturum açıyorum arkadaşlar. Şöyle açılsın.
Bunu izleyeceğim.
En este tutorial aprenderás cómo usar AnyDesk para controlar otra P C o laptop y lo haremos totalmente gratis.
Bakın şu an izleyebiliyorum.
De esa forma podremos controlar de forma remota cualquier otra computadora. Sin más preámbulo, empecemos.
Şu an
Y lo primero que tendremos que hacer obviamente es ingresar a la página oficial de AnyDesk.
bak şu an indirecek mi?
Ahí nos encontramos. Seguidamente vamos a descargar su instalador. Para ello vamos a presionar donde dice comprar ahora.
Şu an e, göstereyim.
Presionamos ahí. Descuida, solo vamos a usar la versión gratuita. Bajamos un poco. Bajamos.